İkinci Dünya Savaşı'nda yıllık ortalama büyüme hızı %1'ler civarında, hatta %0. Buradan kolay çıkışı, yani 40'lı yıllar ve 50'li yıllardaki kolay iktisadi çıkışı 30'lu yıllarda yarattığımız sanayi kapasitelerini kullanmaya borçluyuz. Ama tabii giderek 1950'den sonra kamunun öncülüğündeki iktisat politikaları demetleri ve sektörel tercih deseni olarak sanayileşmeden tedricen giderek uzaklaşmayla 50'li yılları bitiriyoruz. Sonra 60'ta Türkiye'de bir askeri ihtilal oluyor ve ondan sonra yürürlüğe giren 1961 Anayasası'yla Türkiye'de yeniden üniversite özerkliği, Anayasa Mahkemesi ve iktisadi planlama, plan bir iktisadi alet, enstrüman olarak Türkiye ekonomisinin yeniden ana omurgası oluyor ve birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü planlarla onların eşliğinde yeniden ısrarlı sanayileşme hedeflerimizi yürütüyoruz ta 1980'lere kadar. Kalkınma kavramı bir sosyolojik ve iktisadi ögeler seti olarak bir bütünü ifade ediyor. Kalkınma kavramının sosyal boyutu, iktisadi boyutu birlikte düşündüğümüz zaman günümüzde sadece büyümeye odaklanan. O da büyüme, nasıl büyüme? İthalatla büyüme, böyle bir büyüme seyrinin geniş halk kitleleri açısından bir refah, bir kalkınmanın sosyal boyutu itibariyle herhangi bir kolaylık sağladığını ben düşünmüyorum. O nedenle günümüzde sadece son 20 seneye ait bir iş değil. Dediğim gibi özellikle 1980'den sonra tedricen önce düşünce planında kalkınma fikrinden uzaklaşıldı. Sonra planlama fikrinden uzaklaşıldı. Böyle neoklasik iktisadın daha çok işletme düzleminde söz ettiği stratejik plan diye tırnak içinde söylüyorum bir şey icat ettiler. Stratejik plan benim bildiğim kadarıyla literatürde şirketler kesimi için geçerlidir. Ama ne yazık ki Türkiye'de iktisat politikası yapıcıları bunu ülkeye uygulamaya gayret ediyorlar ama planlama örgütü olmadan, değil mi? Devlet Planlama Teşkilatı ya da Devlet Planlama Örgütü olmadan böyle bir planlama olmayacağı ve dolayısıyla da kalkınma politikalarının ana taşıyıcı kolonu olacak olan planlama olmadan kalkınmanın mümkün olmadığının farkında olmamız lazım. Ama bir an önce sorunuz ışığında yeni bir kalkınma stratejisi yazarak, yani Türkiye'nin 2025 Türkiye'sinin yeni bir hikaye, 1923 nasıl bir hikaye yazdıysa, yani iki dünya savaşı arasında Emperyalist çıkarların kesiştiği bir coğrafyada, Anadolu coğrafyasını kastederek
Evet.
Hı hı.
söylüyorum, ve özünde mali bağımsızlığın yattığı tam bağımsız bir Türkiye'yi kurduysa böyle bir hikayeye 2025'te yeniden ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu coğrafyayı yeniden yurt yapmak, yeniden vatan yapmak, yurt ve vatan kavramlarıyla kalkınma kavramı birbiriyle iç içe ve onun ana direği de planlama kavramı.
Kesinlikle hocam.